Dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bölüm detayları burada. Dizinin yeni bölümünde Yaman ve Seher yatta çok özel dakikalar yaşamaya devam edecekler. Ama maalesef ansızın çok kötü bir kaza olacak. Seher'imiz kaza geçirecek. Yattayken başı dönecek ve düşecek. Düşerken de başını vuracak. Senaristimiz Nazmiye Hanım ne yapıp ne edip yine Yaman ve Seher'in gecesini zehir etmeyi başardı diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Bu kadar güzel bölümden sonra tabii ki Nazmiye Hanım bekleneni yine yaptı. Kötülüklerin ardı arkası kesilmeyecek. Yaman Seher'i bu şekilde görünce panik olacak. Seher'i kurtarmak için elinden geleni yapacak. Yaman hemen Seher'i hastaneye götürebilmek için oradan ayrılacak. Maalesef ki Seher'in sağlık durumu giderek kötüleşmeye başlayabilir. Zaten hastaneye yeterince uzaklar. Bu yüzden de hastaneye gittiğinde birçok şey için geç kalınmış olabilir. Seher'de bazı hasarlar kalabilir. Sizce Seher'e bir şey olacak mı? Seher'in hafıza kaybı kalıcı mı olacak? Yorumlarınızı mutlaka yazın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, hoşça kalın.